Okulda hocamıza sordum. Bir mezhebe bağlanmak zorunda mıyım? O da dedi ki, eğer kendi içtihatlarını yapıp hüküm verebilecek ve kendi mezhebini kurabilecek bilgin varsa bağlanmana gerek yok. Ben de bir şey diyemedim. Bu durumda ne demek lazım?
Şimdi bize öğretilen din bu gerçekten. Ama Allah'ın dini bu mu? Yani insanlar Allah'ın, bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahil Kur'an'ı açıklama yetkisine sahip değil. Açıklayan Allah. Başkasını Kur'an-ı Kerim'i açıklayıp hüküm koyma noktasına getirdiğiniz zaman işte Kur'an-ı Kerim'in talak sistemini Roma'ya ve Yunan'a uyduruyor. Kur'an-ı Kerim'in en ağır yasaklarından olan faizi anlaşılmaz, uygulanamaz hale getiriyor. Kölelik ve cariyelik diye bir şey uyduruyor. Saymakla bitmez. Yepyeni bir din. Helalları, haramları çok farklı. Allah'ın haram dediğine helal, helal dediğine haram diyor. Mezhepler bugün böyle. Mezhepler büyük, yani hükümlerinin büyük bir bölümüyle Allah'ın helalını haram, haramını helal yapan oluşumlardır. Peki, bakın yıllardır bunu söylüyoruz. Bugün o kadar mezhepler üzerinde çalışan, profesör olan, ne bileyim doktorasını yapan, dünyanın her tarafında ulema var. Hadi bir tanesi çıksın da konuşsun bakayım. Çünkü hepsi biliyor gerçeği. Konuşamaz ki. İnsanlara başka, kendi işlerine başka. Kaimen bil kıst değil. Yani ayet-i kerimede ulul ilmi kaimen bil kıst diyor ya. İlim sahibi ama ilmin hakkını vermiyor. İlmin hakkını verenler olursa doğruları söylerler. Allahü Teala ne diyor şeyde? Ali İmran 159'du değil mi? İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste min Ali İmran değil, En'am. En'am. Ali İmran yanlış söyledim. İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey. Dinlerini fırka fırka yapan ne oluyor? Bu Şafii, bu Hanefi, bu Maliki, bu Hanbeli, bu Caferi, işte bu şu mezhep, bu bu mezhep.
Ve kânü şi'an, değişik şialar ne demek? Yani değişik liderler etrafında toplaşmış oluyorlar. Bizim imamımız Ebu Hanife, bizim imamımız şu. Ne diyor Allah arkasından? Leste minhum, sen onlardan değilsin. Fi şey, hiçbir konuda. O zaman biz bu mezheplere uyabilir miyiz? Hiçbir konuda onlardan değilsin diyor Allahü Teala. Geçen de birisi telefonda soruyor. Ya hocam yatsı namazı bitiyor diyorsun. Nasıl oluyor ya öyle şey? Ben de senin bu dediğine inanmıyorum. Peki dedim, aç şeyi, İsra suresi 78. ayeti açtı. Mealini oku bakayım. İşte diyor ki namazı güneşin zevalinden hava kararıncaya kadar kıl, bir de sabah namazını kıl. Öyle bir meal vermiştir. Peki hava kararıncaya kadar dediğin zaman yani ufuktaki kızıl ışık, beyaz ışık kayboluncaya kadar. Peki o zamana kadar hangi namazı kılmış olacaksın dedim. O senin sözün. Dedim oradaki o şeyi, ayeti ben mi yazdım oraya? De ben Ebu Hanife'ye uyarım. E peki dedim, ahirette Allah bunun hesabını verirsin. Şimdi gördünüz mü? Bakın. Allah'ın ayetini gördü. Gördükten sonra ne diyor? Ben Ebu Hanife'ye uyarım. Arkasından dedim ki bak Ebu Hanife'nin kendisi de bu görüşte değil. Ya o zaman öyleyse başka. Ne demek öyleyse? Allah'ın ayeti böyleyse başka demiyor da o öyleyse başka diyor. Ne oluyor bu? Bak hiçbir konuda onlardan değilsin diyor Allah. Bunlar ne diyor? Ben onlardanım diyor. İşte bu gençler de biraz kafalarını çalıştırmaya başlamışlar Allah'a şükür, sorular soruyorlar. Artık bu konulara çok dikkatle yaklaşmamız lazım. Bu mezheplerle asla olmaz. Bunu söyleyen kim? Allahü Teala değil mi? En'am 159'du değil mi? Yanlış. Tamam. En'am 159. ayet.